Allah kahretsin. Neden böyle oldu Nihan? Neden?
Gümüş.
Geldim. Çünkü gerçeği öğrenmek istiyorum.
Gümüş. Dün gece olanlar...
Evet. Dün gece olanlar ne? Biliyordum.
Gümüş. Hissettiklerini anlıyorum. Ama sen istesen bile Mehmet'ten uzak duramam. Bizi hayat boyu birbirimize bağlayan bir bağ var. Bizim Mehmet'le bir çocuğumuz var. Sen istemesen bile gerçek bu. Bizi anla lütfen.
Onu hala seviyorsun değil mi?
Bunun cevabını sana vermek istemem. Bana kızma ne olur. Çok denedim. Ama olmadı. Kalbime söz geçiremiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Mehmet'i sevmemin hiçbir anlamı yok. Çünkü o seni seviyor Gümüş. Beni değil.
Sakın bir daha gözümün içine baka baka bana yalan söylemeyin. Sakın.
Gümüş. O seni seviyor Gümüş. Beni değil. Beni değil.
Peki neden öyleyse? Neden?
Efendim?
Neredesin? Gümüş, bir an önce konuşmamız lazım.
Ben şu anda konuşmak istediğimi sanmıyorum.
Gümüş, istediğin kadar kız, bağır, tokat at. Ama ne olur beni bir dinle. Çünkü çok önemli. Gümüş? Gümüş orada mısın?
Tamam, Beykoz'daki restoranda bekliyorum seni.
Tamam. Hemen geliyorum.
Ah, teşekkür ederim. Yakışıklı mı benim? En azından konuşalım. Bunu bana çok görme ne olur. İlker.